Herkese merhabalar. İsmim Özgür Dönmez. Kırıkkale Pastacılar, Aşçılar, Kebapçılar Dernek Başkanıyım. Bugün Karaahmetli köyündeyiz. Karaahmetli'nin kendine has Karaahmetli Tokmak Köftesini yapacağım. Daha önce de bu tarz çekimler, videolar çektik, anlattık. Bazı soru işaretleri var. Çok soru geliyor bu konuda. Aynı zamanda köyde baraja 100 metre yakın mesafedeyiz. Baraja yakın bir bahçede bu şekilde ben size bir tanıtım etkinliğini, ikinci bir tanıtım etkinliğini yapmak istedim. En çok sorulardan biri bu Karaahmetli Tokmak Köfte neden leğende yapılıyor? Leğende yapılmasının sebebi aslında geleneksel değil. Eskiden dibek taşlarında, itaat dedikleri derinin üzerinde veya kumaşların içinde yapılıyordu. Şu an biz hem ergonomik olduğu için, hem ekonomik olduğu için, hem de temizlemesi kolay olduğu için böyle plastik leğenleri kullanıyoruz. Bunu yapmak zorundayız. Hem dövmede kolaylık sağlıyor, hem temizlenmede kolaylık sağlıyor, hem de daha hijyenik oluyor. Daha sağlam oluyor. Uzun ömürlü olduğu için leğeni kullanıyoruz. Yani bu konuda soru işareti olanlara, soru soranlara cevabım budur. Gelelim tokmağa. Bu tokmağımız çok eski bir tokmak. Babadan oğula geçiyor dedikleri tokmaklardan. Meşe ağacından yapılmış. Yani tahmini 100 yıllık vardır. Çünkü belki yılda 3 kere 5 kere kullanılıyordur. Çünkü düğünler o kadar sık yapılmadığı için bir ailede. O yüzden pek yıpranmamış ama 100 yıllık olduğu için tabii deforme yerler uğramış, deforme olmuş. Ama biz bunun dışında başka şey kullanamıyoruz. Ne taş, bazen diyorlar ki demirle dövseniz veya başka şeyin içinde dövseniz, hayır, olmuyor. Biz bu tokmaklarla dövmek zorundayız. Çünkü geleneksel olduğunu, yöresel olduğunu en iyi anlatan kavram bu tokmaklardır. Adım da zaten bu yemeğin adını da bu tokmaklardan alıyor. Karaahmetli Tokmak Köfte. Neden Karaahmetli Tokmak Köfte? Neden Karaahmetli ismini koyduk? Biz Türk Patent Kurumu'na coğrafi işaret için başvurduğumuzda bize yöresel mi sorusu soruldu. Biz de yöresel olduğunu, geleneksel olduğunu anlatmak için Karaahmetli yöresinde yüzyıllardır ve bu yüzyılları tabirim belki 800 yıldır, 1000 yıldır, çünkü çıkan Karaahmetli'ye 1 kilometre, 2 kilometre uzakta çıkan höyüklerde, çıkan tarihi eserlerde buğday taneleri, yani burada anladığım kadarıyla bu bulgur yüzyıllardır işlenmiş. Bu buğday yüzyıllardır kullanılmış. Biz de şunu düşünüyoruz. Yani bu köfte geleneksel, kimseye, kime sorsak ya benim babam da yapardı, dedem de yapardı. Yani çok eski bir olduğu için biz bunun 1000 yıla dayandığını, çünkü bu coğrafyada binlerce yıldır yerleşik hayata geçilmiş, binlerce yıldır tarım yapılıyor. O yüzden buğdayın bu kadar eski olduğunu, bu yemeğin de çok eski olduğunu düşünüyoruz. Bununla ilgili birkaç kanıt var. Bunlar inşallah fırsat buldukça müzelerden bu tarz etkinlikleri veya bu tarz makaleleri gördükçe size de paylaşacağız. Öncelikle bizler Karaahmetli'nin yöresel bulguru diyoruz. Neden yöresel bulguru? En önemli özelliği bu çevrede yapılacak. Bu çevrenin bulguru olacak, buğdayından yapılacak.
Ya başkası olmaz mı? Olmuyor. Neden olmuyor? Biz bunu mangalda yapıyoruz bu köfteyi. Mangalda yaptığımız zaman eğer bu yörenin kendine has buğdayı, kendine has bulgurundan yapılmazsa mangalda dağılıyor. Biz bunu yaşadık. Hazır bulgur alsanız, mangalda bu köfteyi yapsanız, sıkıp güzel bir şekil verip mangala koyduğunuz zaman da, ama bu yörenin artık toprağından mı, mineral yapısından mı, ikliminden mi? Bu bizim mangala koyduğumuz zaman bizim bulgurumuz dağılmadan köfte bütünlüğünü koruyor. Bunun özelliği de bu. Neden Karaahmetli diyoruz? Sadece Karaahmetli yapılmıyor. Sadece diyorlar evet hacılarda da yapılıyor. Biz hacılarla da kardeş köyüz. Hacılarla akrabayız biz. Hacılarla da yapılıyor, doğaldır. Ama kimse şunu iddia edemez. Ya önce Karaahmetli'de çıktı, hacılarda çıktı sorusu her zaman sorulur. Biz mahreç işareti alacağımız için, Türk Patent Kurumu bölge istediği için, yöre istediği için adını Karaahmetli Tokmak Köfte koyduk. Hacılarda, Hacılar Tokmak Köfte adı altında eğer coğrafi işaret başvurusu yaparlarsa alabilirler. Bu Delice tarafında da yapıldığı söyleniyor. Sulakyurt tarafında da yapıldığı söyleniyor. Sungurlu tarafında da yapıldığı söyleniyor. Gayet doğaldır. Çünkü eş, dost, akraba ilişkileri. Çünkü insanlar bu yörede birbiriyle iletişim halinde olmuşlar. O yüzden diğer çevrelerde yapılması normal. Biz Karaahmetli ismini tekrar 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 söylüyorum. Mahreç işareti, yani coğrafi işareti, mahreç işareti yöreye özgü olduğu için, bu yörede yapıldığı için adını Karaahmetli Tokmak Köfte koyduk. Gelelim tekrar malzemelere. Bu malzemeleri biz yüzyıllardır kullanılan malzemeleri kullanıyoruz. Bazı yörelerde domates konuyor, fesleğen konuyor. Doğrudur. Tatlandırmak için daha değişik malzemeler kullanılıyordur. Ama biz ilk başta nasıl kullanılıyorsa, ilk başta tavşan etiyle yapılırmıştı. Kaz, ördek eti, normal bizim kırmızı et kıymadan yapılırmıştı. Ama son 20 yıl, son 30 yıl, özellikle son 20 yılda tavuk etine döndük. Tavuğun budu, tavuğun göğüs etinden ve kavram yağı dediğimiz hayvanın iç yağı. Bu iç yağı neden kullanıyoruz? Bu iç yağı kullanmamızdaki sebep mangalda daha bir kızarsın ve tok dursun diye biz bu kavram yağını kullanıyoruz ki. Yani bunu aldığı zaman da zaten köfte tavuk tadını alıyorsunuz ama bunun o kavram yağın o verdiği o sası tadı almazsınız. Çünkü özleşiyor. İçinde kalıyor. Tek özelliği kızarmasını sağlıyor ve lezzet veriyor kavram yağı. Yine soğan, sarımsak yüzyıllardır yapılan, yüzyıllardır soğan sarımsak kullanıyor. Yine aynı nane, yine köy nanesi. Hiçbir şey katmadık, değiştirmedik. Biz bunun çok önem veriyoruz. Köy nanesi. Özellikle çekilmiş köy biberimiz. Bunlar böyle kırmızı biber, pul biber, isot değil. Kesinlikle öyle bir durumumuz yok. Biz katmıyoruz, katmayacağız da. Türk Patent Kurumu'na da biz tarifi verirken bunları verdik. Çekilmiş köy biberi dedik. Cin biberini biz yazın cin biberi yetiştiririz. O cin biberi kuruturuz. Kuruttuktan sonra Havanlarda döver, bu şekilde getiririz, bunu kullanırız. Eğer ki Karaahmetli tokmak köfte koyu renkte kırmızıya dönük olduysa muhakkak bilin ki içinde pul biber vardır. Pul biberin olan bir köfteye biz tokmak köfte veya Karaahmetli tokmak köfte demeyiz. Bizim geleneğimiz kesinlikle pul biber yoktur. Köy biberimiz çekilmiş köy biberimiz ve köy nanemizden oluşur. Biz önceden şimdi bulgurumuzu koyduk. Tavuğumuzu koyduk. Tavuğumuzun özellikle but kısmı yağlı olduğu için daha lezzetli yapıyor. Daha tok tutsun, daha lezzet versin diye tavuğun göğüs etinden de koyduk. Ardından biraz dövdükten sonra da iç yağını koyduktan sonra da devam edeceğiz. Şimdi ben dövmeye başlıyorum. Bu dövme olayı, eğer ki bizler bir saat boyunca bu tokmak köfteyi dövmezsek özdeşleşmez. Yani hamur kıvamında olmalı. Neden hamur kıvamında olmalı? İçindeki soğanı, içindeki sarımsağı öyle bir dövmeliyiz ki biz kesinlikle içinde ne oldu anlaşılmamalı. Tamamen homojen bir yapı almalı. Biz de bunu bir saat döverek. Bu yöntem çok önemli. Zaten bu yöntemle yapılmazsa bazıları evde yapıyor. Ya ben tokmak köfte evde yapıyorum, robotta çektiriyorum veya kıyma makinesi çektiriyorum. Kesinlikle öyle bir şey yok. Eğer geleneksel %100 yerli tokmak köfte yemek istiyorsanız kesinlikle bu şekilde dövülecektir. Tabi apartmanlarda yapamıyoruz bunu. Müstakil evlerimiz olması lazım. Veya zemin katta diğer insanları rahatsız etmeyecek şekilde olması lazım. Biz böyle bahçelerde, özel günlerde zaten düğünlerimiz köylerde oluyor. Köylerde herkes toplanır. 8-10 leğende belli akrabalar gelir. Onlarla beraber hep beraber dövülür ve sunulur. İnşallah videomuzun ikinci kısmını da yayınlayacağız. Biz dövmeye devam ediyoruz. İkinci kısmına devam edeceğiz. Ben teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Herkese tekrar merhabalar. Tokmak köftemiz son kıvamına geldi. Dövme işlemimiz bitti. Bütün malzemeler özdeş şekilde harman oldu. Şu an tam bir hamur havasında köftemiz. Yaklaşık bir saattir dövdük. Ardından bunları avuç içi büyüklüğünde beze dediğimiz hamur bezelerinde de, hamurda da aynı şey yapıyoruz. Avuç içi büyüklüğünde beze haline getireceğiz. Ardından şekil verip arkada yanan mangalımıza pişirip afiyetle yenecektir. Bugün bir de rüzgar var. Rüzgar biraz engelledi ama kıvamı falan güzel oldu.
Öncelikle bu işlem bittikten sonra bizler tekrar bir harman çiğ köfte modunda tekrar bir harmanlıyoruz. Harman yaptıktan sonra aynı beze büyüklüğünde bu şekilde bir yuvarlak haline getiriyoruz. Önce elimizi biraz ıslarız tabi. Isladıktan sonra şekil vermemiz oluyor. Bir tarafa biriktiririz. Bu iki kişiyle olan bir iş zaten. Biri yapar, biri şekil verir. Bu şekilde şeklimizi verdikten sonra mangalda güzelce pişirip afiyetle yiyeceğiz. Ben bir size şeyi de göstereyim. Nasıl şekil verdiğimizi. Elimize döndürerekten dağılmaması, normalde ben bunu tekrar ediyorum, her zaman söylüyorum. Normalde dağılır. Bunu yaparken dağılır. Hazır bulgur olursa. Ama biz köy bulguru kullandığımız için, Karaahmetli özgü bulgur kullandığımız için gördüğünüz gibi dağılmıyor. Şeklini kaybetmiyor. Mangalda da aynı şekilde pişirip şeklini koruyacak. Tekrar gösteriyorum ben. Döndüre döndüre şekil veriyoruz. Bir avuç büyüklüğünde. Ne fazla kalın, ne fazla küçük kıvamına gelecek şekilde yapacağız. Ardından afiyetle yiyeceğiz. Videomuzun 3. bölümünde de pişirme işlemini yapıp afiyetle yiyeceğiz. Herkese tekrar teşekkür ederim. Herkese merhabalar. Köftelerimiz oldu aynı bu şekilde. Mangalımız hazır hale geldi. Köftelerimizi teker teker mangalımıza yerleştiriyoruz. Bu köftenin en önemli özelliği mangalda yapılması. Düğünlerde, özel günlerde mangalda yapılır. Semaverde çay demlenir. Gelen konuklara ikram edilir. Karaahmetli tokmak köftenin has özelliği budur. Geleneksel halini almasındaki sebep de düğünlere özel, özel günlere özel yapılması. Haliyle evde yapamıyoruz. Birkaç kişi bir araya geliyor tokmaklarla beraber. Leğenlerde dövüyorlar. Bu şekilde tam bir ara sıcak yemeği. İçli köfte var bizim kebapların yanında içli köfte veriyoruz. Artık onlara bir son verelim. Coğrafi işaret başvurusu yaptığımız Karaahmet'in tokmak köftesini kebapların yanında, et yemeklerinin yanında Hiçbir şekilde tereddüt etmeden Kırıkkale'nin yöresel yemeği olarak bu şekilde pişirip ikram edebiliriz. Tam kebapçılara özgü bir yemek. Yani biri geldi Kırıkkale'ye, Kırıkkale'den yöresel bir yemek sordu. Adana yiyebilir, Urfa yiyebilir, et şiş yiyebilir, tavuk şiş yiyebilir. Yanına kırık o pilav yerine o büyük sürekli biz şey veriyoruz. Kebapların yanında ya iç pilavı, ya bulgur pilavı, ya pirinç pilavı. Artık onlara bir son verelim. Ben herkese çağrımdır. Ben her kuruma, her işletmeye, her restoranta da tek tek anlatıyorum. Artık Kırıkkale'nin yöresel lezzet olan Karaahmetli tokmak köfteyi yemeklerin yanında bizzat bu şekilde pişirip, mangalda pişirip verebilirler. Ayrıyeten yağda da kızartarak da pişiriliyor. O da tercih ediliyor. O da lezzetli olur. Ama orijinali mangalda bu şekilde pişirerek verilmesi. Mangalın tadı, o köz kömürünün tadı ayrı bir lezzet katıyor bizim tokmak köftemize. İnşallah bu çağrıma kulak verirler. Kırıkkale'nin yöresel lezzetine, Kırıkkale'nin restoranları, lokantalarında, restoranlarında, yiyecek içecek sektöründe faaliyet gösteren işletmeler bu tokmak köftemizi gelen konuklarına verir. Özellikle yol kenarlarında 43 ili birbirine bağlayan bir ilimiz var. Yani kozmopolit de bir şehir. Bu şekilde olduğu zaman gelen konuklara Kırıkkale'nin yöresel yemeğini gönül rahatlığıyla, gururla verebilirler. Biz bunu envantere soktuk. Artık 3 işletmede, Kırıkkale'de Merkez Lokantası'nda, Bağışılı Akkoç Pide Kebap'ta ve Kırıkkale Küçük Ev Yemekleri işletmesinde tokmak köftemiz veriliyor. Bunlar bizim taahhütlerimize uydular. Türk Patent Kurumu'nun taahhütlerine uydular. 3 işletmede satılıyor. Eğer ki işletmeler satmak istiyorlarsa, gelen konuklarına bu lezzeti tattırmak istiyorlarsa bize başvurabilirler. Biz her türlü şekilde yardımcı oluruz. Nasıl yapıldığını, yöntemini anlatırız. Bu Kırıkkale'nin güzel yöresel yemeğini konuklarına sunarlar. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.